Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile ile karşınızdayım. Arkadaşlar nihayet resmi bilgi e, geldi. Konami e, bizleri bilgilendirdi arkadaşlar. Bakım uzatıldı. Bu bilgilendirmeyi sizleri bakımın uzatıldığına dair bilgilendirmek için yayınlıyoruz. Yeni bitiş tarihi ve saati şu şekilde: yirmi üç on iki bin yirmi Ekim'in yirmi üçüne ertelendi. Yani yarın ertelendi. Saat ise Türkiye saatiyle arkadaşlar saat bire kadar bakım sürecek. Bayağı da uzunmuş açıkçası. Ben sabah gibi biter diye düşünüyordum. Burada saat on diyor ama arkadaşlar Türkiye saatiyle bir diyebiliriz. Saat bir civarında e, bakım bitecek. Oyuna girebileceğiz inşallah. Vermiş olduğumuz her türlü rahatsızlıktan dolayı özür diliyor ve kullanıcılarımızdan hizmet kaldığı yerden devam edene kadar biraz daha beklemelerini rica ediyoruz. E, daha önceki bakımlarda da bu tarz e, cümleleri okumuştuk e, Konami'den. Bu rahatsızlık nedeniyle özür dilemek için şu an bazı telafiler göndermeyi planlıyoruz. Daha fazla ayrıntı için daha sonra tekrar göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni telafi ödülleri e, yolda anlaşılan. E, Konami bizlere e, bu rahatsızlıktan dolayı e, hediye hediye göndererek arkadaşlar gönlümüzü almaya çalışıyor. Arkadaşlar saat yarın e, bire kadar bekleyeceğiz bakalım. Türkiye saatiyle bir oluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, takipte kalmaya devam. E, kanalı takip etmeye devam arkadaşlar. Bu arada abone olmadıysanız abone olup beğenebilirsiniz. Like atabilirsiniz arkadaşlar. Bir de yorumlarınızı bırakırsanız çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.